Efendim, şimdi sevgili Demet Akalın sürprizi parça sırasında olacak diye beklediği için bir böyle bakındı sağa sola efendim nereden <laughs> sürpriz nereden gelecek diye böyle sürprizleri hep tepeden bekliyor. Buralardan bir yerden gelir mi diye. Fakat ne yazık ki oradan değil. Bu parçayı sevgili Ulu'yla beraber e, ki sahiden çok acayip bir düzenlemeci. Senin bu parçanı, evet senin bu parçanı aldık.
Aranjör değil ama düzenlemeci.
Senin bu parçanı aldık.
Ha.
Gerçekten çok uğraştık. Ee, ve bir sanat müziği korosuyla beraber e, parçanı sanat müziği versiyonunu yaptık. <laughs> Önce alkışlarla koromuzu bir görelim şöyle.
Harbiden mi? Süper. Aa, çok süper.
Efendim parçamızın Evli Mutlu Çocuklu parçasının sanat müziği versiyonunu koromuzla beraber dinleyelim. Buyurun.
Fırtına öncesi veda bu sesi, gönlümün menzilinde aklın gölgesi. Ayrılık yüzünden kırdım herkesi, şeytanın bacağını kıramıyorum. Üzenler hep seviliyor, sevenler hep üzülüyor. Aşka inancım azalıyor, e gitgide hevesim kaçıyor. Kimler kimler yuva kuruyor, ben niye kuramıyorum? Yazdım da kanlı bıçaklı, kalbime alacaklı, alacaklı. Hayalim üç kelime, o da şöyle. Evli mutlu çocuklu, evli mutlu çocuklu. Yazdım da kanlı bıçaklı, kalbim hep alacaklı, alacaklı. Hayalim üç kelime, o da şöyle.
Evli mutlu çocuklu, evli mutlu çocuklu.
Ulu süper bir adamsın sen ya. Şahane. Süper olmuş.
Kocaman alkış önce Ulu'ya arkadaşlar. Sonra kocaman alkış bu değerli koroya. Şu mikrofonu onlara da uzatalım. Bu değerli koronun sekiz tanesi. Sekiz arkadaşımız, dört erkek, dört kız. Ee, onlar parçayı gerçekten de seslendirdiler. Çünkü onlar koristler ve sanat müziği sanatçıları. Diğer sekiz arkadaşımız da Kast Ajans'tan geldi. Ee, <laughs> Yok, onlar da oyuncu arkadaşlarımız.
Güzel.
Şu e, seslendirenler bir el kaldırsınlar. Parçayı gerçekten seslendirenler. Harikasınız. Ağzınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık vallahi süper.
Teşekkür ederim.
Diğer sekiz arkadaşımız da müthiş oyunculuklarından dolayı onları da alkışlıyoruz, tebrik ediyoruz. Kimde mikrofon? Mikrofon kimde? Evet, bir tanıtın kendinizi hocam.
Efendim e, biz aslında evet sekiz arkadaşımızla dün e, çalışma yaptık. Demet Hanım önce kötü sürpriz falan böyle bir korktunuz. E, umarım bu emeğimizin karşılığında güzel bir şey ortaya çıkmıştır.
Süper vallahi şahane. Çok gerçekten şaşırdım. Çok güzel bir sürprizdi. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Biz farklı e, amatör korolarla çalışıyoruz. E, arkadaşlarımızla bu akşam bir araya geldik. Böyle bir güzellik sunmaya çalıştık. Beyaz Show için ve Demet Hanım için bir araya geldik.
Teşekkür ederiz. Süper olmuş
Harikasınız.
Sizlere sunduk.
ama sağ olun.
Çok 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 teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Ben de
Teşekkürler.
Mükemmeldi.
arkadaşlarım adına ve değerli saz sanatçıları adına teşekkür ediyorum efendim.
Evet, saz sanatçılarımıza da çok çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Alkışlar onlar için arkadaşlar. Biz kaldığımız yerden devam edelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.